Afiyet olsun. Her kuruşu, her gramı helaldir. Her gramı alın teri. Evet. Hizmetlerimiz sırasıyla geliyor. Ne söz verdiysek yaptık. Bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. İşte dün ve bugün 2 gündür Tirilye'nin her tarafında internet ücretsiz. Ve bu yıl sonuna kadar inşallah 15 yıldır çalışmayan Tirilye Stadı kullanılır şekilde hizmete girecek. Ve yine taş mektep, birilerinin satmaya kalktığı o taş mektep Tirilyelilerin ve Mudanyalı'nın olarak hizmet verecek. Bekleyin, göreceksiniz. Geldiğimiz günden beri Mudanya'da yaptığımız hizmetler mucize mucize. 30 milyonun üzerinde bıraktıkları borcu 15 milyona düşürdük. Şu anda alacağımız borcumuzun 2 katı. Mudanya artık borçsuz. Ben ekip arkadaşlarımla birlikte gece gündüz çalışıyoruz, gece gündüz. Yemiyoruz, yedirmiyoruz. Söz verdik. Tüy bitmemiş yetimin hakkını kimseye yedirmeyiz dedik. Yedirmiyoruz. Bilin ki Tirilye'de istenen ne varsa, Tirilye için söz verdiğimiz ne varsa hepsi yapılacak. Bundan kimsenin kuşkusu olmaz. Söyleyecek çok sözümüz var. Ama şunu bilin ki belediyemizde kimse ötekileştirilmemiş. Söz verdiğimiz gibi kapımız yok, duvarımız yok. Her an her zaman ulaşabileceğiniz bir belediye başkanı ve belediye yetkilileri var. Başkan yardımcılarım var, meclis üyelerim var, çalışanlarım var. Her zaman ulaşabilirsiniz. Hiçbir zaman kimsenin torpile ihtiyacı yok. Bizim belediyemizde son olarak söylüyorum, herkesin hakkı hukuku korunur. Bizim belediyemizde adalet var, eşitlik var. Çünkü bizim belediyemiz Halkın Belediyesi, Halkın Belediyesi.
Hıyara benziyorsun.
Arkadaş, koskoca adam hıyara benzer mi? Allah Allah, böyle olmayacak. Şöyle yapalım.
Ne yapalım?
Sen küçükken ne oynardın?
Ben küçükken bir sürü oyun oynardım canım.
Say bakalım.
Beş beş oynardım. Kovalamaca oynardım. Körebe oynardım.
Başka, başka?
Saklambaç oynardım.
Futbol, top oynardım.
Oo!
Topa benziyorsun, tamam, ben hep unutuyorum. Yaşlılık işte birader. Çok yaşlıyım. Oh, oh.
Yahu nerem topa benziyor arkadaş? Hiç öyle şey olur mu?
Olmaz mı?
Bak şöyle yapalım. At evlere gel.
Ya birader ben yaşlı başlı adamım. At evlere götürme, sen tek başına git ya.
Yahu sen bir gel.
Ya birader sen tek git.
Saçmalamaya başladım ben ya.
Bak seni yerim. Haso.
Yavaş ya birader, yavaş ye ya.
E benden günah gitti Haso.
Ne yapıyorsun ya?
Yeneceğim seni.
Ulan nereye geliyorsun, benim köyüme yazıktır ya. De geç işine.
Ya gel buraya sen.
E o zaman başlayın bakalım.
İsmail Efendi bak vallahi mahvederim ben bunu ha.
Yahu istersen parçala, adam kendine güveniyor.
Tamam vallahi sen bilirsin. Hamdik bak dikkat et ha.
3, 2, 1,
Bak nasıl yeneceğim ben.
Bak şimdi.
başla!
Bismillah.
Ana!
Ne lan?
UFO!
Nerede lan?
Tanımlanamayan uzay aracı.
Hani lan nerede?
Yukarıda.
Vallahi ben çok korkarım ha.
Bak yukarı bak.
Hani lan?
Daha çok.
Vay nerede lan?
Ana! Yendim. Birader. Merhaba. Selamun aleyküm. Hello. Merhaba. Selamun aleyküm.
Oy! Bana mı dedin?
Sana dedim.
Ne dedin?
Selamun aleyküm dedim. Yanım hani öyle denir ya insanlar.
Demek bana dedin ha?
He birader sana dedim ya.
Oy! Bana dedin ha?
Ya sana dedim diyorum ya birader, sana dedim.
Ulan sen beni tanıyor musun?
Yok.
Anamı tanıyor musun? Babamı tanıyor musun? Emucamı dayımı, halamı, emucamı dayısını, dayımın anasını, halamın kocasını, kocasının kardeşlerini tanıyor musun? Sokağımızda geçmişsin, evimize gelmişsin, soframızda yemişsin var mıdır? Tekamıza bindin, yağımızı çektin mi? Ben de hora çektin mi? Sen bana nereden tanıyorsun ha?
Hıdır.
Sana
Seni yiyeceğim.
ben seni yiyeceğim. Ben seni yiyeceğim.
Hamdi yeniliyorsun galiba.
Ben seni var ya hamsi gibi.
Hıdır.
Seni var ya.
Hıdır.
Sana.
Hamsi dedi de aklıma geldi.
Ne geldi?
Karadeniz'de bu yıl hamsi yokmuş.
Ne diyorsun da biz ne yiyeceğiz? Ne diyorsun? Alabalık mı yiyeceğiz da?
Ne bileyim sazan yersiniz canım.
Ya sazanın tadı yoktur da.
Yok mudur?
Görmelidir ha.
Ya onu bunu bırak birader, ne diyeceğim? Trabzonspor küme düşecekmiş bu yıl.
Ne diyorsun da? Trabzon'a?
Trabzon.
Oy deme da biz ne yapacağız da?
Ya artık ya Rizespor'u tutarsınız canım.
Yapma da. Oy! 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 Seni var ya seni o. Seni var ya ulan yakalamayayım bir tane. Seninle görüşeceğim ha. Seninle görüşeceğim.
Git.
Ey gidi Karadeniz, ey gidi Karadeniz, ey gidi Karadeniz.
Haydi hayırlı uğurlu olsun. Hamdi etti üç.
Three.
Bakalım etrafta başka rakip de olmadığına göre yahu kızı hak ettin demektir Hamdi.
Başka rakip yok muymuş?
Yokmuş.
İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni? İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni? Matmazel bana verir misin elini?
Al elimin hem kalbimin sensin sahibi.
Matmazel bana verir misin kalbini?
Al elimin hem kalbimin sensin sahibi.
İşte kavuştum ben aşığıma, Tanrı çıkardı seni karşıma. Aç kollarını gel kuşuma, darısı bekarların başına. Bizi görenler sakın kıskanmasınlar, bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar. Bizi görenler sakın kıskanmasınlar, bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar.
Aç kalıyor musun? Nasıl geçiyor Ramazan'ın anlat.
Vallahi Ramazan çok güzel geçiyor.
Hadi canım.
Çok güzel geçiyor.
Rahat tutuyor musun orucu?
Çok rahat tutuyorum. Oo, yata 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 yata.
Yapma ya. Yata yata mı?
12 saat uyuyorum
Aman Karagöz'üm ya, orucu uykuya tutturma.
Yok canım, 4 saati ayaktayım. Ne var bunda?
4 saat olur mu Karagöz'üm, sen yine normal hayatına devam et ya. Sabah erkenden kalk, işlerini yap, güçlerini yap. Ondan sonra iftar saati gelince açarsın iftarını.
Ya ben onu ayarlıyorum. Sen hiç merak etme Hacı Cavcav.
E peki Karagöz'üm.
Sen karıştırma şimdi o işleri. Boş ver, boş ver.
E Karagöz'üm söyle bakalım. Bugün iftarı evde mi yaptın, dışarıda mı yaptın, arkadaşında mı yaptın, nerede yaptın?
Oo, oo, oo,
Aman aman ne oldu Karagöz'üm ya, kötü bir şey mi oldu yoksa?
oo.
Ah ne oldu yahu?
Dışarıda yaptım.
Dışarıda nerede yaptın?
Mudanya Belediyesi'nin iftar çadırında yaptım.
Karagöz'üm biz seninle bir türlü denk gelemeyeceğiz yahu.
Ya sen yine güzel yalıda mıydın?
Ya güzel yalıdaydım tabii.
Ya bir kere de aynı yere denk gelemedik arkadaş. Bir gün ayarlayalım da beraber gidelim.
Ya Karagöz'üm bak, ben 2 gün Güzel Yalı'daki iftar çadırında orucumu açıyorum. 2 gün belediyenin karşısındaki iftar çadırında orucumu açıyorum ama seni hiç göremiyorum ya.
Ya vallahi anlamadım ben de bu işi. Nasıl denk gelemiyoruz arkadaş?
Neden böyle oluyor? Vallahi bilmiyorum Karagöz'üm, bana darıldıysan söyle.
Yok darılır mıyım sana Hacı Can?
Yok sen darılırsın söylemezsin.
Sana darılır mıyım? Sana darılır mıyım? Bak seni pataklamadan rahat edemem biliyorsun.
Darılırsın herhalde. Aman
Al sana, al sana, al sana, al sana Hacı Cavcav.
Karagöz'üm tamam, sakin ol.
Oh patakladım.
Bütün bakımını yapmak gerekiyor. Ben de onlara söyledim. Onun ailesi de bizim orada yaşıyor. Dedim Mudanya Belediyesi'ni ara.
Hı.
Zeytin Dalı projesiyle bu ekip gelsin. Hastanızın dedim Hamdi Efendi'nin bütün ihtiyaçlarını karşılasın, çamaşırlarını yıkasın, evindeki bütün ihtiyaçlarını karşılasın, doktor ihtiyacı varsa alsın, hastaneye götürsün, geri getirsin.
Oh. Hacı Cavcav.
Her şeyi yapmışlar. Tıkır tıkır işlemiş, şimdi Hamdi Efendi çok rahat biliyor musun?
Oh Hacı Cavcav büyük sevaba girmişsin vallahi. Helal sana.
Yahu bana helal değil yahu. Mudanya Belediyesi yapmış, biz de onu kullanıyoruz.
Oh. Vallahi Mudanya Belediyesi'ne de helal olsun.
E tabi tabi.
Bravo.
Karagöz'üm iftardan sonra neler yaptın anlat bakalım.
İftardan sonra neler yaptım? Gezintiye çıktım biraz.
Oh nerede gezdin?
Nerede gezmiş olabilirim sence?
Nerede? Sen Güzel Yalı'daydın değil mi?
Güzel yıldaydım.
Güzel Yalı'da yoksa sen parkta mıydın?
Nereden anladın lan?
O yeni açılan Atatürk Parkı'ndasındır diye düşündüm ya, gezdim dediğine göre.
Aynen. Oradaydım. Orada böyle otladım biraz.
Ya otladın mı ya, sen inek misin otluyorsun?
Ya orada yeşillik böyle güzel ağaçlar var. Ona otlamak denir. Ben öyle diyorum.
Ne yaptın, çayını kahveni içtin mi?
Otladım. Oh çay kahve, oh mis gibi vallahi. Serin serin oturdum orada gezindim.
Aman evet Karagöz'üm ya, iftardan sonra bak o parka gidip şöyle bir çayını yudumlamanın keyfi hiçbir yerde yok.
Vallahi Allah razı olsun.
Aynen abi gözüktü.